Merhaba dostlar. bir Ekim Çarşamba İddaa Tahminleri ile sizlerleyim. Bugün sizlere dört maç paylaşacağım. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirebilirsiniz. Arsenal, Olympiakos. Arsenal kendi evinde Olympiakos ile karşılaşıyor. Arsenal'in bu maçta farklı kazanacağını düşünüyorum. Tercih iki buçuk üst gol ve bir Bayer Leverkusen, P S V. İki takımın da maçları gollü geçiyor. Benim düşüncem bu maçta da bol gollü olacağı yönünde. Tercih iki buçuk üst gol. Barcelona, P S G. Geçen senenin Şampiyonlar Ligi şampiyonu P S G, Barcelona deplasmanında. Sağlı sollu atakların çok olacağı bir maç öngörüyorum. İki takımın atacağı gollerle en az üç gol olacaktır. Tercih iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Monaco, Manchester City. Bu seneki maçları çok gollü geçen bir Monaco var. Manchester City maçında kendi sahasında cesaretli oynayacaklarını düşünüyorum. Bence gollü bir maç olacak. Tercih iki buçuk üst gol. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Desteğiniz için teşekkürler. Herkese bol şans.